Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Antalya'nın Korkuteli ve Elmalı ilçelerini Burdur, Isparta ve iç kesimlere bağlayan Korkuteli Elmalı yolunun yarın hizmete gireceğini duyurdu. Yeni yolun hizmete girmesiyle iki ilçe arasındaki ulaşım süresi 46 dakikadan 25 dakikaya inecek.
Antalya'nın iki önemli ilçesi arasında ulaşım 46 dakikadan 25 dakikaya iniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Antalya'nın Korkuteli ve Elmalı ilçelerini Burdur, Isparta ve iç kesimlerine bağlayan Korkuteli-Elmalı yolunun 18 Ocak itibarıyla hizmete açılacağını duyurdu. Antalya'nın iki önemli ilçesi arasındaki yolun 45,7 kilometresini 4 şeritli bölünmüş yol standardında tamamlayarak hizmete sunuyoruz diyen Uraloğlu, yeni yolun hizmete girmesiyle iki ilçe arasındaki ulaşımın 46 dakikadan 25 dakikaya ineceğini belirtti. Korkuteli Elmalı yoluyla zamandan 386,8 milyon lira, akaryakıttan 106,7 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 493,5 milyon lira tasarruf sağlanacak. Yeni yatırım sayesinde karbon salınımı da 6375 ton azalacak.